Anne, anne. Anne, anne, anne.
Ne oldu çocuklar?
Bizim canımız abur cubur çekti. Cips. Cips.
Olmaz çocuklar, yemekten önce abur cubur yemeyeceksiniz. Yemek yedikten sonra ben size abur cubur vereceğim, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamam çocuklar, şimdi siz burada beraber oyunlar oynayın. Benim diğer odada işim var, tamam mı?
Tamam. Sessiz ol, tamam mı? Sessiz ol. Gel saklanalım. Gel saklan. Gel.
Çocuklar, neredesiniz? Aa, çocuklar burada değil. Acaba neredeler? Allah Allah, nereye gitti bu çocuklar? Bakayım diğer odadalar mı? Bir bakalım buradalar mı acaba? Çocuklar! Çocuklar neredesiniz? Burada da yoklar. Acaba bunun arkasına mı saklandılar? Yok. Buradalar, buradalar arkadaşlar. Buldum sizi. Hayır ya. Bana tuzak kurmuşlar, burada değiller. Acaba kapının arkasındalar mı? Çocuklar! Burada da yoklar. Nereye gitti bu çocuklar akşam akşam? Hava da karardı. Acaba neredeler bu çocuklar? Koltuğun arkasında mı saklanmışlar acaba? Bir oraya da bakayım. Burada da yoklar. Diğer koltuğun arkasında olmaları lazım. Buldum sizi. Yoklar. Allah Allah. Nereye gitti bu çocuklar bu akşam saatinde? Acaba? Nerede bulacağım ben çocukları? Kime haber vereceğim? Kimse de yok. Bu karanlıkta bir terasa bakayım. Acaba buradalar mı? Bakayım. Yok, burada kimse yok. Dışarısı da çok soğuk. Akşam oldu. Of, acaba çocuklar nereye gitti? Acaba polise mi haber versem? Nereye baksam perdenin arkasında bir şey var. Acaba buradalar mı? Hemen buraya da bakalım. Yoklar. Kalemlikmiş. Of, nerede bu çocuklar ya? Acaba başlarına bir şey mi geldi? Bu karanlıkta nereye gittiler? Burada olabilirler mi? Yok, burada da değiller. Acaba çocuklar nerede? Buradalar mı? Yoklar. Allah Allah, nereye gittiler acaba bu çocuklar?
Aa, sanki çocukların sesini duydum. Buradan mı geliyor? Hayır, buraya baktım. Buraya da baktım. Bir yerden çocukların sesi geliyor. Bakayım, acaba benim odama mı gitmişler? Bakayım. Işık açık. Aa, sobayı da açmışlar. Çocuklar, ne yapıyorsunuz burada?
Cips yiyoruz.
Size abur cubur yemek yasak demedim mi? Siz gidi şaşkınlar. Burası da çok soğuk. Hemen hemen hadi. İçeri geçin. Diğer odaya gidelim. Bir de bütün abur cubur poşetini almışlar. Hadi çocuklar hadi. Ben size yasak demedim mi? Hadi geçin içeri. Şimdi size ceza vereceğim. Geç içeri Ada. Abur cubur poşetini mi aldınız? Bir daha abur cubur poşetini alacak mısın?
Hayır.
Şimdi size bakalım ne ceza vereceğiz. Evet. Hadi gelin benimle çocuk odasına gidiyoruz. Hadi Ada, maymuşu da al. Maymuş sizinle cips yedi mi?
Evet.
Yedi mi?
Yedirdi. Ada.
Maymuş da cezalı. Siz beni kandırdınız değil mi çocuklar? Yatağın içine yastık koymuşsunuz. Sizi burada sanayım diye. Ben de sizi yatıyor sandım. Hemen bu yatağı düzeltin. Ne bu yatağın hali? Hadi Ada, yardım et abiye.
Ben elimle alamam.
Alamaz mısın, neden?
Ama ellerim kirli.
Ellerin mi kirli senin? Hemen git temizle gel. Hadi bakalım Ada, Ayaz. Düzelt bakalım yatağı. Ada kızım, ellerini temizledin mi?
Ey.
Eline sağlık Ayaz. Abiye yardım etmedin ama cezalıydın. Tamam, elinize sağlık çocuklar, hadi. Bir daha böyle şeyler yapmayın, tamam mı?
Tamam.
Çok korktum bir de sizi ararken. Kayboldunuz sandım. Havada karanlık, nereye gittiniz dedim acaba. Bir daha anneden gizli abur cubur almayın. Tamam mı kızım?
Tamam.
Hadi. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Abone olup söyle.
Like atmayı unutmayın.
Evet.
Unutmayın.